Evet arkadaşlar, iş parçası sıfırını nasıl alacağımızı göstereceğiz. Bir önceki videoda takım boyları sıfırlaması nasıl yapılır onu anlatmıştık. Takım boyu sıfırlaması yaparken aynı zamanda da iş parçası sıfırını da Z ekseninde tanıtmıştık. Şimdi iş parçasını tezgaha tanıtmak için, yani sıfır noktasını alma işlemini yapmak için X ve Y ekseninde de temas ettireceğiz. Şimdi iş parçası sıfırını da şu şekilde alıyoruz. İlk önce bir numaralı takım referans takımı olduğu için biz onu kullanıyoruz. Probe da kullanabilirsiniz. Takım da kullanabilirsiniz. Başka yöntemler de kullanabilirsiniz. Şimdi ben bir numaralı takımı çağırıyorum. Referans takımımız olduğu için. Evet, bir numaralı takımımız geliyor. Referans takımımı çağırdım. Evet, bir numaralı takımımızı aldı. Şimdi iş parçası sıfır. Bu köşeyi seçersem bu yüzeyden temas edip bu yüzeyden temas edip ekrana gireceğim. Ya da parça ortasını bulma şeklinde iki çeşit sıfır anlatacağız şimdi. Ben birinci sıfır köşeyi sıfırlama olarak göstereceğim. Sonra da ikinci seçenek olarak parça ortasını sıfır noktası olarak tanıtıp parçanın ortasına göre iş miline hareket veriyoruz, dönüyor ve şu şekilde iş parçası üzerinde alçalıyorum. Evet, iş parçası üzerinde X yönünde takımımı iş parçasının üst yüzeyinin altına doğru indiriyorum. Seviyesinin altına doğru indiriyorum. Seviyesinin altı şu anda. Şu uzaklaştırma işlemini yapayım. Daha net olsun. Şu anda yandan değdireceğiz. Net mi? Evet, şu anda yaklaştırıyoruz.
Evet, parçaya değdi. Bu haliyle yukarıya kaldırıyorum. Şimdi parçamızın kenarı değdi. Aslında bu iş parçamızın takımımız iş parçasının kenarına değdi. Takımımızın çapı 8 mm olduğundan dolayı 8 mm olduğundan dolayı 4 mm kayıyoruz. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Ekranımızda şu anda olarak şuraları görüyorsunuz. Yani şu rakamı görüyorsunuz. 81.900 ama kenarı değiyor. Biz burada referans takımının ortasını, yani takım çapı, yarı çapı kadar kaçarak ortasını bulmaya çalışacağız. Şimdi R tuşundan ben bu rakamı X için sıfırlıyorum. 0 diyorum. Sonra şu an takımın bulunduğu pozisyondan 4 kadar yana kaydıracağım. Takım yarı çapı kadar. Bakın kaydırıyorum. Sen orayı çek. Evet, şu anda tam 4. Şu an parçanın üzerine geldi. Takım yarıçapı. Dolayısıyla takımın ortasını bulmuş olduk. Bakın buradan. Şimdi ben buraya yine X için 0 diye sıfırlıyorum. Aslında şu anda bizim sıfır noktamız bu rakam. Bu okuduğumuz rakam absolute'deki X85900 rakamını menü offset'te Work'teki X 85900 diye buraya bakın kürsörün yandığı yeri görüyor musunuz? X 85.900 diye giriyorum. Input. Bakın X için iş parçası sıfırını girmiş oldum. Şimdi Y için aynısını tanımlayacağız. Şimdi Y'de de gidiyoruz. Yine seviyenin altına geçeceğiz. Evet, seviyenin altına iniyoruz. Seviyenin altına indik. Bunu da yan taraftan çekerek net Y'de de temas edeceğiz.
Evet, değdi. Şimdi yukarı kaldırıyoruz. Buraya gel. Takımı yukarıya kaldırdık ama postaki ölçüsü burada. Yine yandan değdiğimiz için takımın merkezini bulmamız gerekiyor. İlk önce relatif değerini YD 0 diyorum, garanti alıyorum. Bundan sonra 4 milimetre Y'de kayacağız. Evet, şimdi parçanın üzerine inip oradan göstereyim. Y'de 4 milimetre, bakın ekrana bakın. 4 milimetre kayıyorum. 8'lik takım için 4 milimetre kayıyorum. Şu anda yandan çekersen bir bak, tam parçanın kenarının ortasında, yani takımla parça kenarı aynı hizada. Şimdi buradaki, buraya gel. Buradaki sıfır relatif değerini Y için sıfırlıyoruz. Şu an al dediğimde Y'yi gösterdiği rakam, Y ekseni için gösterdiği rakam eksi 266. Yani bu okuduğumuz rakamı geliyoruz G54'te Y eksiye dikkat edin. Eksi 266. Input dedim. Şimdi reset'e bastım. Reset'e bastığımda bakın şimdi Y'de 0 gösteriyor. X için de 0'a getirelim. X'teki rakamı da 0 yapıyorum. X'teki rakamı da 0'a getiriyorum. Yani bakın büyüteyim. X'teki rakamı da 0'a getiriyorum. X 0, Y 0, Z de 5 olsun. Şimdi bakın iş parçasının köşesi 0. Tamam, iyice yakınlaş. Hem X'de hem Y'de hem de Z'de köşe sıfırlamış olduk. Şimdi bu birinci yöntem, iş parçası. Bu sayede mengenenin kenarına sıfır olarak mengenenin sabit çenesini sıfır kabul ederek istediğiniz parçayı bağlayabilirsiniz istediğiniz kadar. Şimdi bundan sonra bir de iş parçasının ortasını sıfırlama olayı var. Onu anlatacağız. Şu anki anlatacağımız bir de iş parçasının sıfırını. Z ekseninde sıfırlamayı yeniden yapmıyoruz. Sadece X ve Y'yi sıfırlayacağız. İş parçasının sıfırını yaparken de arkadaşlar buradan G54'teki X ve Y'yi siliyoruz. X 0 input, Y 0 input. Şimdi resetlediğimiz zaman X ve Y'de home'a gönderelim. Ölçü doğruluğu olsun diye. Home tuşu. Buradaki ışıklar sönüp buradaki ışıklar yanacak. Referansa gittiğimizde öyle anlıyoruz. Referansa gitmeden de dokunmuyoruz. Y 4 387 405. Parça ortasını sıfır kabul etme. Onu anlatıyoruz. Parçanın merkezini sıfırlayacağız. Yani iş parçasını tanıtırken CNC'ye iş parçasının ortasını sıfırlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. İlk önce takımımı yine çalıştırıyorum. Aşağıya indiriyorum. İş parçasına yaklaşıyorum. İlk önce Y ekseni için bu işlemi yapacağım. Aşağıya indiriyorum iş parçamı. Takımımı. Yaklaşık ortalarında, yani kenar ortasında indiriyorum. Şimdi eksiye düştüm. Z olarak eksiye düştüm. Eksideyken Y'de yavaş yavaş yaklaştırıyorum. Yana geçecek. Evet, Y'de yavaş yavaş yaklaşıyorum. Temas edinceye kadar. Evet, temas etti. Yukarıya çıkıyorum. Takımı kaldırıyorum. Böyle gel. Şimdi burada okunan Y değeri 212. Şimdi rele gelip, yani değiştirilebilir sıfıra gelip burayı Y için sıfırlıyorum. Şimdi Y'de bu sefer de bu tarafına geçeceğim. Yani bu kenarına geçeceğim. Bu kenarına geçiyorum şimdi. Y eksenini seçtim. Bir de burada aşağıya iniyorum. Şimdi Y'de parçaya yaklaşıyorum.
Evet, değdi. Yukarı alıyorum. Burada Y için 58 rakamını ölçtüm. 58'in yarısı, bakın bir bu tarafından değdirdim parçaya, bir bu tarafından değdirdim, bir de bu tarafından değdirdim. Parçayı ölçmüş oldum. 58 çıktı tam. 58'in yarısı parçanın orta noktası olacak. O zaman 58'in yarısı kaç? 29. Şimdi buradan Y ekseninde 29'a gideceğim. 29'a gittim. Tam 29. Bakın iş parçası, takım iş parçasının ortasında şu anda Y olarak, Y ekseni olarak. Şimdi o zaman şu an sıfır noktası Y'yi ken deyip sıfırı ayarladım. Şimdi asıl pozisyonuma bakacağım. Bakın Y kaçmış? 241.100. Şimdi bu rakamı gelip G54'e gireceğim. Y eksi 241.100. Evet, girdim. Şimdi X ekseninde de aynı şeyleri yapıyorum. Poza bastım. X ekseninde X eksenine geçiyorum. Yine Z seviyesi olarak iş parçasının üst sıfırının altına ineceğiz. Yani eksiye ineceğiz. X'e dokunuyorum. Evet, değdi. Yukarıya çıkıyorum. Buraya relatif, yani değiştirilebilir sıfırda X için 0 yazıyorum. Bakın bir önceki sıfırlamada 4100'müş kalmış. Evet, X ken diyorum. Sıfırladım. Şimdi kaldırdım. X ekseninde tekrardan öbür kenara iniyorum.
Evet, değdi. Yukarı kaldırdım. Şimdi ekranda X ekseni için 57.800 okudum. 57.800'ün yarısı yani 58 29 sa bu da 28 900 oluyor. Yarısı. O zaman X ekseninde 29 28 800'e getiriyorum. 28 900'e getirdim. Bakın. Orada da şu anda tam parçanın ortasında X ekseninde de. Bakın iyice bak. Tam parçanın ortası. Şimdi buradaki şu an burası değiştirebilir. Yalancı sıfır. Evet, burası şu anda değiştirebilir sıfır. Yani yalancı sıfır. Relatif. Burada taşınabilir sıfır. Yani bunun anlamı. Buradaki 28.900 rakamına getirdikten sonra asıl değerimizi görmek için buraya bakıyoruz. X'te 110.700'müş. Bu rakamı gelip 110.700 rakamını X 110.700 olarak inputluyoruz. Buraya girmiş olduk. Şimdi resetliyorum. Bakın. Şöyle yapayım. Bakın burada değişik değerler var. Ben resetlediğim zaman şu an iş parçasının üzerinde olduğu halde X0, Y0 ve Z 5 mm yukarıda olduğu için 5 olarak gözükmekte ekranda. İş parçası sıfırını bu sayede tezgaha tanıtmış olduk. Birinci gösterdiğimiz arkadaşlar köşeyi sıfıra alma yöntemiydi. İkincisi ise parça ortasını sıfır alma yöntemiydi. Şimdi 3 konu gördük. Birincisi takımların boylarını sıfırlama ve referans takımı sıfırlama. İkincisi ise iş parçasını sıfırlama. İkincide iş parçasını sıfırlamada iki yöntem kullandık. Birincisi köşeyi sıfıra alma yöntemi. Takım yarıçapı kadar kaçıyorduk köşeleri sıfırlarken. Bir de parça ortasını sıfırlarken ise takım yarıçapını hiç kullanmadan takımı temas ettirip ikiye bölüyorduk. Merkez nokta o iş parçasının sıfırı oluyordu. Bu iki yöntemi de test ettik. Bu videoyu çekme amacımız hem izleyenleri bilgilendirmek hem de sizler derste anlattığımızı anlamadığınız zaman ders dışında da evden de bu sıfırlama yöntemlerini anlamak için seyretmeniz amacıyladır. Teşekkür ederim.